Merhaba arkadaşlar. Benim adım Ece Beril. Bugün sizlerle birlikte mor lahana turşusu yapacağız. İlk olarak malzemelerimizi sayalım. İlk olarak mor lahanamız, beş altı tane sarımsak dişlerimiz, kereviz yaprağı, kaya tuzu, limon suyu, sirke ve su. Şimdi ilk olarak sarımsaklarımızı yarısını atalım. Şimdi mor lahanalarımızı hepsini koyalım. Evet arkadaşlar, mor lahanalarımızı kattık. Sıra kalan dişlerimizde. Bunları da katıyoruz. Daha sonra ardından kereviz yapraklarımız. Şöyle dökelim. Bu arada arkadaşlar ben elma sirkesi kullandım. Ev yapımı. Biraz bastıralım. Daha sonra kaya tuzumuz. Ardından limon suyumuzu katıyoruz. Ve sıra geldi limon, ay, sirkeye. Bir rengi çıktı, bir şeyler oldu. Sıra suyumuzda. Evet arkadaşlar, suyumuzu da kattık. Şu anki görünümü tam olarak böyle. Ve kavanozumuzu kapatıyoruz. Ve turşumuz bitti. İki hafta sonra yemeğe hazır. Şimdiden size afiyet olsun.